Arkadaşlar nanemizi topladık. Şimdi leğenleri aldım yanıma. Eşimi de yanıma oturtturdum. Şimdi birlikte ayıklayacağız. Öyle yok, tek başıma bunu yapamam değil mi? Şimdi veriyorum böyle önüne. Bunlar senin hayatım.
Tamam.
Daha da vereceğiz yani. Bakalım hangimiz daha çok ayıklayacağız. Şöyle alalım yanımıza nanelerimizi. Nane ayıklamasını biliyor musun sen hayatım?
Göstermen lazım.
Şimdi nanemizi şöyle bu yaprak kısımlarını sadece alıyoruz. Kesinlikle sap kısmını almıyoruz. Böyle yaprakları alacağız. Bu şekilde yapraklarını böyle ayıklayıp buraya leğenin içerisine atacağız ki daha sonra da temiz bir şekilde yıkayalım.
Tamam. Küçük yaprakları da mı?
Evet, küçükleri de alıyoruz. Böyle şu tazecik olanları böyle uçlarını bu şekilde koparabilirsin.
Tamam.
Temizliyoruz.
O şekilde dediğin gibi temizleyeceğiz.
Evet, kaçış yok. Köyde oldunuz mu mutlaka böyle köydeki hanımlara, kadınlara yardım etmek gerekiyor. Tabii bu şehirde de gerekli. Nerede olursak olalım yardım güzeldir. Benim eşim arkadaşlar sağ olsun her şekilde yardım eder. Evde de yardım eder, köyde de. Bu arada kendisinin çocukluğu köyde geçmiş. Ya babaannene falan yardım ediyor muydu bu şekilde?
Etmiyordum.
Aa, olur mu, insan nasıl yardım etmez? Hiç mi bir şeye mi yardım etmiyordun?
Şimdi bu da mı nane?
Tabii tabii. Bu da nane. Ha, bu arada içerisinde yabani otlar olabilir. Kesinlikle onları almayın. Mesela bu ottur. Otu bilirsin herhalde.
Tamam.
O kadar da değil.
Bilirim bilirim.
Sonuçta çocukluğun köyde geçmiş. Dedenin, babaannenin yanında geçmiş. Naneyi bilirsin herhalde.
Biliyorum.
O zaman aa, arkadaşlar bu arada ben onun leğenini ayıklıyorum. Ben kendi leğenimi ayıklıyorum dedim. Bakalım hele o mu benden çok ayıklayacak, ben mi? Şimdi yarışa giriyoruz. Daha reyhan var. Daha kabaklar olmuş toplanacak. Salatalıklar toplanacak. Yaprak toplanacak.
Yani kış hazırlığına devam.
Evet, öyle yok. Şimdiden hazırlayacağız ki kışında güzel güzel yemekler yapıp katalım içerisine.
Şimdi yapraklar böyle ayıkladıktan sonra ne olacak?
Daha sonra bunu temiz bir şekilde yıkayacağız ve e, kevgire koyacağız. O güzelce süzülecek ve naneyi en önemli şey böyle gölgede kurutmak. Yani içeride temiz bir ortamda kurutmamız gerekiyor. Kesinlikle nane, reyhan, maydanoz güneşte kurumaz. Bunları böyle e, gölgede kurutmamız gerekiyor.
Ya gölgede olması gerekiyor.
Tabii öyle güneşte olursa tamamen yanar. Hiç güzel olmaz.
Ya aroması mı gider?
Hem rengi gider hem aroması gider. Hiçbir tat olmaz, renk de olmaz. O yüzden ben annemden bu şekilde öğrendim. Hep gölgede kuruturdu, çatı altında kuruturdu ve içeride temiz bir kullanmadığımız odamıza böyle güzel sofra bezi sereriz. Bunları orada güzel toz olmayan bir ortamda kuruturuz. Arkadaşlar anneciğim de arkamızda iş görüyor. Kameraya çık dedim, çekiniyor, utanıyor, çıkmıyor. O yüzden çok isterdim annemi sizlere göstermeyi ama işte çekiniyor biraz. Bu arada arkadaşlar biz çocukluğumuzdan beri işte annemden, babaannemizden gördüğümüzden beri naneyi bu şekilde ayıklayarak yıkadıktan sonra, süzüldükten sonra serer kuruturuz. Dediğim gibi gölgede kuruturuz. Tabii bunun başka bir yöntemi varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Daha çok nane var çünkü ve biz bu yazın köyde geçirmeyi düşünüyoruz. Daha çok olacak, kurutacağız. Varsa yorumlara mutlaka yazın. Sanki bir keresinde duymuştum da böyle bu şekilde yıkıyorlar, bu şekilde kurutuyorlar ve şu şekilde de temizlediklerini duymuştum. Şöyle kuruduktan sonra. Ama onu daha denemedim. Yapanlar varsa yoruma yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü köyde iş çok oluyor. Bu şekilde biraz da zahmetli. Tabii birazdan kapı komşuyu, teyzemleri çağıracağım, başına oturtturacağım. Şimdi kameraya çıkmadıkları için. Yoksa çok nane var ve biz bitiremeyiz değil mi hayatım?
Biter ya.
Yani biter mi?
Biter biter.
Tamam o zaman. O zaman biz bunu temizleyelim. Daha sonrasını gösteririz inşallah.